Çok basit bir tatlı.
Madem basit hemen yapımına başlayalım. Ama önce gullurikya tatlısı için gerekli malzemelerimizi sayıp geliyorum şefim. Hamuru için bir buçuk su bardağı un, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı su. Şerbeti için bir su bardağı harnup pekmezi, iki su bardağı su.
Yani gözünüzü bağlasanız mutfakta bu tatlıyı yaparsınız. Ya bağlamayın da.
Yaparsın.
<laughs> Bağlarsanız diye söylüyorum.
Yok yok, bağlayalım seninkini.
Bağla.
Hadi bakalım.
Çok çabuk gaza geliyorum ama bağla. Bağla hadi. Gözüm kapalı bu tatlıyı yapıyorum.
Hadi bakalım.
Yapamazsın.
Yapıyorum.
Yapamazsın şefim.
Beni gaza getirtmeyecektiniz.
Annemi iste, is- istiyorum dedin.
Hemen bir annenin çömberlerden gizli gizli.
Annemi istiyorum dedin, geldin çağırdın. Bak annem seni burada bir sürü.
Hiç sorma. Hiç sorma. Keşke o zaman da kulak kapatma challenge'ı yapsaydık.
Nasıl denedi? Nasıl denedi seni burada sıkıştırdı?
Şimdi
Yok o öyle mi doğruyorsun, yok böyle mi çekiyorsun?
<laughs> genel hep böyle mi?
Ah tabii canım karışır. Ama o annelik güdüsü. Hani şimdi bunu bu, bu kadar az koydum, bu tutar mı? E şekerini koydum.
Kendi patatesi parmağım kadar kalın soydu.
Ah!
Asla gözümden kaçmaz. Asla gözümden kaçmaz.
Ya, ya.
Ama çürük vardı patateste. O yüzden kalın soydu.
Bunlar da böyledir. Nerede mazlum var hemen savunurlar. Ama Tahsin'e bir şey dendiğinde aa haklısınız.
<laughs>
Kesinlikle haklısın. Hatta bir de şu özelliği var deyip üstüne böyle <laughs> tuz biber ekerler.
Seni iyicene diyorsun rezil ederler. Ama şöyle söyleyeyim. Yani e, iyi dayandın. Bence anneme iyi dayandın.
Yok be, vallahi dünya tatlısı demek istiyorum. Sadece ana yemek kadar <laughs> bir sabrım vardı.
Gözünün üstünden mi? Emin misin?
<laughs> Şey yapıyormuşum ben ama. <laughs> Çıkart çıkart. Bunu çıkarsam da aynı şey bu arada. <laughs> Hiç bağlamamıza gerek yok. Bu da bir challenge.
Doğru.
Bir günde gözlüksüz yemek yapayım.
Şefim buradayım.
Zaman! <laughs> Değil mi? Ama de istediğim her şeyi harfi harfiye vermen lazım.
Tamam canım, hallederiz onu, sıkıntı değil.
Şimdi bu kaç diye soracağını yemin edebilirim.
Bayağı sıktım.
Tamam. Şey bayılıyormuş.
Bu kaç?
Sekiz. <laughs> Parmak bir elle gösteriyorsan mümkünat yok değil de bu arada. Ne yapayım?
Ne istiyorsun şimdi?
Heh, şimdi ben bir leğen isteyeceğim senden. Nerede tencere? O ka- yoğurma kabı dur. Sakin, bu yoğurma kabı. Bu dursun, tamam.
Evet, yoğurma kabı. Tamam, ne istiyorsun başka?
Bana bir tencere ver.
Vereyim.
Ocağın altını bile yakacağım. O kadar net konuşuyorum.
Vallahi mi?
Getir tencereyi.
Yardım edeyim mi? Heh. Eliyle sınır belirledi. İnan ya bak çok fena.
İstediğin zaman vazgeçebilirsin şefim.
Hayır. Aktı mı hepsi?
Aktı. Aktı.
Yarısı içinde duruyorum. Tamam.
Hı.
Bak şimdi.
Ne yapıyorsun? Düşme.
Dur sen.
Ha, buldun evet orası. Ortadaki ortaya yakıyor.
iki, üç. Ortası beşinci ocaktır. Orta.
Vallahi yaptı.
Dikkat et şefim.
Yandı, elin yandı.
Yandı. Yandı yandı. Tamam gel. Bak. Çok iyiyim ya. Gel de benim yerime sunucu bul.
Valla bence motivasyona gerek.
Sen dur, asıl şoku. Ben bile kendime <laughs> şaşırıyorum şu an, dur.
Ne yapacağım?
Asıl şoku hamuru yoğurunca hissedeceksiniz. Yarım su bardağı.
Bu kadarını beklemiyordum.
<laughs> Bu kadar profesyonelle çalıştınız mı? Şu yağdan çok korkuyorum. Sıvı yağ. Bak yemin olsun görmüyorum bu arada.
Çok sıkı bağladı.
Tamam. Sen de bu arada kaynananı anlat.
Ne yapayım?
<laughs> Emin ol bu hamurdan daha önemli bir detay.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben ne anlatacağım? Sen yaşadın olayları. Senin bence sana daha çok oynadı.
Kurban olduğum benim yaşadığım yarım saat beş dakika, sen on yıldır aynı derdi çekiyorsun.
Ne yapıyorsun?
Hamuru yoğuruyorum.
Büyü, büyüğümüz diyorsun işte, katlanıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Şefim ben yeterince ikna oldum. Aç istersen gözünü.
Şu hamurun kıva... Aa.
Tebrikler şefim. Gurur duyuyorum seninle.
Vallahi.
Ocağın altını yaktığımda bir duygulandın, kabul et. Bir dur, göz kararması yaşıyorum. Hı. Oldu mu?
Vallahi oldu.
Şimdi hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu böyle kendinden yumuşak bir hamur elde edeceğiz.
Şu kulak memesi kıvamı dedikleri olay mı?
Onu ben pek kullanmıyorum. Biz onu genel olarak sevmiyoruz.
Allah Allah.
Hamur ele yapışmayacak bir kıvama geldiğinde.
Tamam.
Elden ele değişir mi? Mayalı hamurlarda biraz değişir bu durum. O yüzden şöyle. O kaynamaya başladı mı şimdiden?
Evet.
Bir tıngırdayacak o. Heh.
Karıştırdık.
Aa, hamur matın var mı?
Hamur matım şey, bir bakayım mı? Yani şöyle kırmızım var. Olur mu bu silikon?
Aa, vallahi var.
Bizimki de var.
Hangisini?
O da gelsin, bizimkini de alalım.
İyi, hadi bakalım. Ben de önüme alayım.
Bu mavi benim gözlerimle aynı renk olduğu için Zeynep ablam almış sağ olsun.
Senin gözlerin mavi mi şefim?
Değil mi? Şeymiş annem, annemin mavi değil. <laughs> Benim gözüm mavi değil mi?
Mavi. Şefim, senin gözün yeşil.
Mavi.
Yeşil.
Filtre yapıyorsunuz.
İşin içinden çıkamayacağız galiba.
Şimdi gayet bunu böyle hamurumuzu hal bak yumuşacık.
Çok güzel oldu.
Çok güzel bir hamur elde ettik. Bu yağlı bir hamur olduğu için aman bu çok güzel olmadı. Dur biraz, biraz daha şey yapayım, kas katı hamur yapmayın. Ölçüde sadık kalın. Şimdi bunu böyle ben güzelce hızlı hızlı. Terazin var mı?
Var.
Getir.
Neden lazım terazi?
Gaza geldim çünkü. Terazi sormamın sebebi bu. Aşağı yukarı hepsinin aynı ölçüde olduğunu hissediyorum.
Bütün havan bana zaten.
Vallahi <laughs> Zumurcum gözüm kapalı yap. Zumur'un adını biliyor musun sen?
Yani Karadeniz'de bir yemek olduğunu biliyorum.
Evet, söylemişiz.
Doğru değil mi?
Ya, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ya. Ne demek efendim? Her zaman.
Bizi izleyin efendim.
Evet.
Çok şey kaçırırsınız. Ölçüyorum. elli yedi.
Süper.
Gösteriyorum. Yani beş gram fark yoktur. Hiç olmaması lazım. Kaç? elli yedi. Aldım. Bunu atıyorum.
elli beş, elli dokuz, elli yedi. Ne oluyoruz?
Aynısını mı atıyorsun çaktırmadan?
<laughs> Lan sen gerçekten kötü bir zumursun. elli beş. Demek ki bakın gözüm kapalı pıt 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 attım. Tut sayılır değil mi?
Bence oldu.
Kaliteli o yani doğru bir.
Şefim bu arada şerbetimiz kaynadı.
Güvenebilirim kendime.
Ne yapacağız?
Onu böyle az kenara alalım.
Tamam.
Hemen şekillendirmeyi göstereyim. Bak şimdi.
Oklava kullanmayacak mısın?
Aa, oklava.
İstemiyoruz.
Şöyle güzel oklava gibi parmaklarınız varken ne münasebet.
Şefim oklava bu mutfağın neresinde gördün mü?
Nerede?
Kapı ağzında.
Onu oraya annenin koyduğuna eminim. Eğer bunun için soruyorsan, o şurada da merdane var ya, eğilince gördüm. Tam teşkilatlı.
Evet evet. Merdane de burada.
Hani bir kaçarken bir yanlış bir şey yaparken.
Tabii bir girişte bir çıkışta. Elden böyle kaçamıyoruz yani.
Bak, bak şimdi bak hop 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 hop. Şimdi böyle spiral hale getirdik bunu. Yani daha şu an spiral hale getirmedik.
Ay, seninkiler kopmuyor.
Şöyle getirdik mi bunu hale?
Ha, getirdik.
Bak şimdi böyleyken de bunu alıp böyle çevire çevire gel Zumurcuğum. Gör, yakından gör.
Ha, gül gibi yapacağız sanki değil mi?
Şöyle de hafif bastırıyorum. Şuradan parçayı kopartıyorum. Şöyle altına iliştiriyorum. Bitti. Çok kalın. Geri. Daha ince.
Peki beğenmedi şefimiz.
Duydunuz mu az önce ne dedi? Gül gibi dedi. Hamuru güle benzetecek kadar gül görmedin mi sen bu hayatta? Diye sorarım ben insana.
Ama şöyle yani kıvırıyoruz ya, tam bir gül gibi spiral şeklini aldı. Ne bileyim yani.
Ne acaba? Hakikaten en son ne zaman gül aldı? Ya da en sevdiğin çiçek ne?
Yani en sevdiğim çiçek, ben koparılmayan çiçekleri daha çok seviyorum.
Deyip beni bozman ve benim bunu alkışlamam. <laughs> Hepsi birbirinden şaşırtıcı olsa da çok haklı bir yorum. Helal olsun.
Yani.
Duygulandım. Bunu çok güzel bir şekilde incecik açtık. Ardından böyle bunu çevire çevire güzelce, Gizem Hanım'a kalırsa gül, bana kalırsa spiral bir şekilde çeviriyoruz. Hatta bunu alın böyle etrafında döndürün. Sonra ardından bunu altına sıkıştırıyorsunuz ve bu hale getiriyorsunuz.
Bence salyangoza benzedi.
Evet. Yağlı bir hamur olduğu için bunlar yapışıyor mu diye düşünmeyin. O şiştikçe zaten form alacak, birbirine yapışmıyor bu hamur. Şöyle.
Sonra ne yapıyoruz?
Sonra ne yapıyoruz? Hepsini böyle yapıyoruz. Tıngırdayan şerbetimizi içine koyup şerbetini çekene kadar, bir de kıvam alana kadar pişiriyoruz. Sonra servis ediyoruz. Şimdi biz hızlıca bunları yapalım.
Tamam.
Şerbetin içine atalım.
Aynen.
Sonradan da servis edelim. Dilerseniz de servis sırasında ben tarife yazmadım. Ama dilerseniz orijinalinde yok çünkü ceviz atabilirsiniz.
Hmm.
Atın fındık atabilirsiniz.
İsteğe.
Ha, evinizde süsleme neyle yemek isterseniz gibi.
Belki Hindistan cevizi de yakışabilir.
Yakışmaz ama hani isterseniz.
Aa, ay hiçbir şeye yaranamıyorum. Sana Fat sana Fatma anne lazımmış.
Anamdan öğrendim daha ne? Yok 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 aman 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 aman. Şimdi bunları biz hızlıca yapıyoruz. Kız bu ne?
Ne işte o oldu? Kule o.
Sanat eseri o be.
Sipariş ettiğim eve gelen. Hayaller, hayatlar.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Vaat edilen, sunulan. <laughs> Hani <laughs> gerçekten üzerine metiyeler düzerim.
Ama
Ama bunu olun. Yani bu.
<laughs>
Olması gereken, olmaması gereken. Güzel ama yapılmaması gerekeni de gösteriyoruz.
tabii.
Tabii.
Eğitim şart, bak onu yapma. <laughs>
Son hamurumuzu da şekillendirdik. Gördüğünüz üzere burada kendi sürrealist çalışmalarımız da var. Bunların baş kahramanı Gizem Hanım olsa da nasıl onlar yiyeceğini düşünerekten hiç müdahil <laughs> olmadım. Ve çok da güzel şeyler yaptık.
Yaratıcılığımızı konuşturduk.
Şimdi bu arada şerbetimiz tıngırdadı ve kaynadı. Altını kapattım. Tekrardan altını açtım şimdi bunları atabilmek için.
Hı hı.
Bununla birlikte kaynayacak şerbet. Yani bunu yapana kadar şerbet kaynayıp kaynayıp katılaşmayacak. Bununla birlikte kıvam alacak. Çünkü içine çekmesi lazım.
Çekmesi.
Ben bunları şöyle bırakayım oraya.
Tutayım ucundan. Sen onu.
Gel beraber tutalım, oraya gidirelim. Ben de orada ro- yaptığımız rostoyu göstereyim.
Tamam.
Şöyle senden ricam bunları bunun içine teker teker atma.
Atabil. Peki kaynamaya başlasın mı şimdi mi?
Yok, şimdi atabilirsin.
Tabii.
Güzelce dibini karıştır. Heh.
Tamam.
Burada da bir rostomuz var ki. Aman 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 aman. Zoraki yaptık. Bütün teknik müdahalelere rağmen. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi hem rengarenk hem de sulu sulu tavuk rostomuz hazır. Burada hep kıymadan mı yapacağız dediğimiz ürünü tavuktan da yapım, yapmış olduk.
Mis gibi de oldu.
Mis gibi oldu. Dilimleyeceğiz. Altına patates püresi, üstüne bu sunumu hazırlayacağım. Sonra da bu tatlı biz bunları yaparken de on beş dakika kaynayacak. E, sunum masamızı hazırlayacağız.
Nasıl hazırlayacağız? O yüzden.
Sonra üzülerek sana bir veda edeceğiz ama en azından tariflerimizi görelim.
Vallahi ben de üzüleceğim. Evet, olur.
O zaman biz hemen buraları toplayıp geliyoruz.
Aynen.